Evet, Khor Fakkan'da geziyoruz. İşte böyle sesimi duyunca da sular böyle yukarıya doğru kalkıyor.
Yükseliyor.
Bu sıcağın altında biliyorsunuz meşhur, Allah'ım ne kadar güzel, ferah, serin. Bu sıcağın altın, gel Zuzi gel, korkma gel ya. Gel, suyun sesi şıp şıp şıp. Gel, çok hızlı gidiyorsun, gel iki sohbet edelim ya.
Tabii canım.
Aa, tabii onun ayakkabıları var ama ben işi bildiğim için terlikle geziyorum.
<laughs>
Burada sıcaktan da böyle bunaldım diye korkmayın.
Evet, güzel oluyor bu şekilde.
Vallahi her şeyi düşünmüş değil mi belediye?
<laughs>
Belediye çalışıyor burada, görüyorsunuz.
Bu sıcakta serinleniyorsunuz.
Tertemiz bir şehir bu arada. Ee, burada da güzel bir park yapmışlar. Dediğim gibi yürüme yolları falan var. Ee, hemen bu plajın karşısında bankalar var. Eğer buraya gel, geldiyseniz bankalarda da işiniz varsa onu da yapabilirsiniz. Gel ya, burası güzel.
Çok sıcak hakikaten.
Hakikaten. Biraz gel ya, geriye gel hadi gel. Islansın ayakkabıların ya.
Tamam, ne olacak?
Yüksel! Yüksel dedim, yükseldi. İşte bu.
<laughs>
İşte bu. Sergio'dan illüzyon Show. Bak gel geriye. Alçal. Şimdi alçalsın o. Ben onu gidip gene yükselteceğim. Siz merak etmeyin. İşin sırrını çözdüm artık. Khor Fakkan'da olay çok basit. Alçal diyorum, alçalmıyor. Biraz bekleyelim alçalsın. Bekliyoruz bizi.
Yok, alçalmayacak şimdi.
Alçalmıyor mu?
Yok.
Vallahi mı? Şansıma mı oldu şimdi bunlar? Ne diyorsun?
Ya aslında şey, ben ta, baktım. Bir süre var, yükseliyor, sonra yine alçalıyor.
Ha, ben o süreyi tutturdum yani.
Hayır, yani era denk geldi tabii ki.
Bir daha gidelim.
Sen tutturmadın.
Dur.
Yani mesela beş dakika böyle, sonra yine beş dakika alçak.
Dur dur dur. Yüksel! Yok.
Yükseliyor zaten. Aşağı.
Alçal. Olmuyor. Beceremedim. Bu işi beceremedim. Sözde biz de illüzyon yapıyoruz diye kendi kendimize övünüyoruz. Suzi, desene bana dakikayla oluyor bu iş diye.
Ah, yüksel.
Ha bekle bak, dakika değil kendine. Şimdi testi yapıyoruz. Bak testi. Şşş.
Yüksel. <laughs> Yüksel. Yok. Yükselmeyecek.
Yüksel. Yok.
Yükselmeyecek.
Alçal. Yok. Tamamıyla benimki şansmış. Değil mi? Yükseldiğince yükseldi sular. Khor Fakkan'dayız efendim. Geziyoruz çarşı pazar. Haydi gidelim.